yaptıkları trollerle insanlara ya yok artık dedirten. Oğlum ne güzel açıklamış lan insanlar. Bazen güldüren bazen düşündüren Erik Dalı ekibinden hangisi olduğunu öğrenmek ister misin? O zaman hadi testi çözelim kardeşim. Ya bu foto <laughs> ne kanka bu? Lan oğlum o zamanlar yakışıklıydık filandık yani. Hani bunu da atmayın yani. <laughs> 22-25. Ben kendime göre şey yapıyorum tamam mı? Çözüyorum. Ee, Allah bu Allah renklerden ya, hangisi sana göre... yakın? Sarı, mavi, yeşil, pembe, turuncu, siyah. Hayır yapma yapma. Ben, oğlum pembe bana yakın yani bu renkler arasında. Eee mavi. Mavinin tonları turkuaz rengi çünkü benim kanalımın rengi. Eee Eray hangi renk sana yakın? <gülüyor> <gülüyor> Baba beni ardıksal gözünü seveyim Bu arası ya. Bu ya yeşil ya siyah görüyor ki zaten. <gülüyor> <gülüyor> Birisi seni kızdırdığında ne yaparsın? Fotoya bak fotoya. Ağız dolu söylerim. Hiçbir şey yapmam susarım. Orayı hemen terk ederim. Karşıdakine mantıklı açıklamalar yaparım. Bu bir... hiçbirimizde yok. Arkadan bir müzik açar. Ortamı yumuşatırım. Direkt kişiyle dalga geçmeye başlarım. Direkt. Boş bir arazide uyandım ve çıplaksın. İlk kim arardın? Jirox, Zezidiz, Eray, Cyber, Ali kendine müziğin. Boş bir arazide uyandım. Ama bu şimdi ben oğlum ben kendine olduğum için. Yani ben ben olmasam beni arardım. Anladın mı cümleyi? <laughs> ya bu adam hasta. Bu adam Oğlum kendini kötü için... şey bugün diyor ki ben, ben bugün bak bugün diyor ki ben laklı süt içmiyorum falan diyor. Kemal soruyor. bir soruyu yok öyle bir şey ha. Hep ben, laklı teste, süt bana ben bu teste Ben bu testte her isim sorduğunda Kemal dedim. Evet. Ben Kemal olmak istiyorum dedim. İlk Kemal'i arardım dedim. Cyber çıktı. E tamam işte oğlum sen kendi düşüncelerinle yaptığın için cyber çıktın anladın mı? Bak. Eray. Ben Kemalciyim aga biliyor musun? Sakin ama. ol şunları yaptırmayın bak. Devam et. Eee... şöyle ben galiba çıplak uyansam ya bu pişlerin hepsi dalga geçer ben Emre'yi arardım ya. Bunların hepsine malzeme <laughs> veririz ama. Eray sen beni niye ha. bozdun bugün Özgeyle. ile? Ya şimdi çocuklar ya oğlum, falan böyle. Yalan söylüyorsun. Ali'yi falan bıraktım ya arkadaşlar. Dedim kahve söyleyeceğiz Starbucks'tan şey yapacağım. Ben dedim aşkım laktozsuz mu içiyordum ya dedim. <laughs> Özge yoğun normal ya. süt dedi. Sonra Eray'a döndüm dedim ki ya ben badem sütü içiyordum değil mi ya falan dedim soya sütü falan. Ya oğlum öyle zaten sen niye artistik yapmaya çalışıyorsun? Oğlum bana? bir, bir durun Lan ne var oğlum içemiyorum ben de içemiyorum da. Vallahi kötü geliyor şey. Aşkım soru işte. Oğlum kendisi sevgilim oluyor ya benim. Hani kendisi ondan birbirimize izniniz varsa bir aşkım falan diyebilelim arada bir. Ya. Allah Allah. arkadaşlar Ee, arkadaşlarımız... Ben, Dur, dur, dur. Arkadaşlar dur, seni dur. nasıl tanımlar mantıklı komik doyumsuz sempatik sinirli eğlenceli Arkadaşlarım beni mantıklı doyumsuz tanımlamaz doyumsuz, komik doyum, doyumsuz tanımlar doyumsuz, doyumsuz, kanka. doyumsuz tanımlar sempatik Sinirli Yok kanka, erik dalı doyumsuz. eğlenceli doyumsuz mu doyumsuz, doyumsuz. Do Doy Doymuyor ya, doymuyorum abi, doymuyorum doymuyorum Sokakta yürürken yardıma muhtaç birini gördün. Ne yaparsın? Görmezden gelir yol, yoluma devam ederdim. Cebimdeki bozukluklardan biraz verirdim. Cebimde kalan son paranın hepsini verirdim. 100 lira verirdim. Bir banknot para bırakırdım. <laughs> Yemeğe götürür ve dertliğini dinler çözüm üretmeye çalışırdım. Sen net en alttaki bu arada. <laughs> evet en alttaki Kemal Yemin arada. ederim sen en alttaki. Bak gözümün önünde canlandı o sahne ya. Sen direkt <laughs> en alttaki. <laughs> Abi sen uyuyor. Erik dalında kimin yerinde olmak isterdin? Benim. Ben kesinlikle kendimin ya. Ben valla çok seviyorum. <laughs> Kendine senin yerine valla iyi seviyorum ya. Onu Oğlum biraz bana özeniyorsun da bak. Ha. Ben de Kemal ben <laughs> Bu süper güçlerden hangisine sahip olmak isterdin? Şekil değiştirmek, ışık hızında hareket etmek, yiyip yiyip kilo almamak, görünmez olmak, ölümsüz olmak, zihin okumak. Uf. Çok zor oğlum bu ya. Ya zihin okumak çok yorardı be kanka. O yorardı onu istemem. Diğerleri yormuyor mu amına koyayım? Ölümsüz olmak da çok yorardı. O da en son hadi ölmek istersen yani anladın mı? Herhalde benim ışık hızım <laughs> da <laughs> hareket yip etti yip ya. Kilo. Ol. Ben hep Ali hani O da, şey da çok deyse. yorar oğlum. Manyak mısın Yemez oğlum? Sen yip yip ya sen iyi bir kilo almam. Ya okar koşacaksın kanka. Sen şekil değiştirmek her kalıba girersin bak köşesi. Ben zaten o aynı aynı zaten öyleyim. Gerçi var sende var. Varda, o, var da bu şekilde var, şekilde istediğim gibi şu an şekil değiştiriyorum. Ama görünmez ya. olmak da işine yarayabilir bak dışarı çıktığında. Yok, görünmez olmak istemezdim oğlum. Ben görünür olmak istemiyordum. Işık şekilde hareket adam. edip ne yapacaksın? Oğlum manyak mısın? flash gibi artistik yapardım. Mutfağa gidemezsin ki bir kere o kadar hızlı. Lan öyle dediğin zaman da Aynı öyle. İstediğin, İstediğin zaman, zaman yazmıyor orda. Ay yani oğlum öyle bir şey mi var almanın ya? Almanın. Allah Allah, aynen. Son olarak bir günlüğüne bir hayvan olabilseydin bunlardan hangisi olurdun? Rakun. Rakun. <laughs> Yok lan o bir günlük de hep öyle ya. Başka bir şey seçsin. Aa doğru başka bir şey seçmen lazım. sen sikerim belanıza. <laughs> Allah Allah. Ayse sen Jinox çıkacaksın. Rakun Ama o işte kadar çık. o kadar merak ediyorum ya ben Rakun da olmak isterdim ha. <laughs> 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 o kadar muhabbetini ettiniz ya. Bak Adam geldi ya adam. Evet kendiniz. Sen hoş geldin Sen çok komik bir o kadar da troll bir insansın. Ama bu komiklikler, trollerin ardına o kadar duyarlı ve duygusal bir insan var ki anlatılmaz yaşanır. Aileni ve arkadaşlarına çok değer veren sevdikleri için her şeyi yapmaya hazır birisin. Bizden tavsiye dikkat et üzerler seni. seni. Ne, oldu ya? ne oldu ya? Kemal, Olur. baş al. Şimdi bak ben çıkınca bana ne koymuşlar. Onu biliyor musun sen? Ne o? Bakayım. Bir başa al. Al He, başa. söyle tek tek. Söylüyorum. ne Bekle bir gelsin. Lavros mu bilmiyor Sen biliyorsundur hocam? benim yaşımı zaten. Ben niye üşün ya? Ben senin yaşını biliyorum zaten şey. <laughs> 22 25 senin ya. Biliyormuş lan. Arkadaşsınız oğlum siz. Cyber bilecek tabii amına koyayım. Evet, arkadaşlığımız falan. Arkadaşlığım işte, sen mavi rengi, rengi seversin. De... Biliyor onu da biliyor. Evet. Burada <laughs> sen ağız dolu söversin. <gülüyor> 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 söver vallahi söver ben biliyorum yani. Severim, severim. Söver, söver. Ama sen müzik açardı garanti olsun. Oo kesin müzik açar lan. Doğru diyor. Bu salak ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Ne... Oturuyoruz ya en kötü <laughs> telefondan müzik açıyor. Mesela yürüyoruz bir yerde. <laughs> Telefondan müzik açıyor manyamış lan. Ben müziksiz duramıyorum duramıyor, arkadaşlar. Duramıyor Gerçekten duramıyorum. Sürekli müzik dinliyorum Vallahi ben Vallahi Vallahi duramıyor adam. Ronaldo niye geri dönmedi ya? İlk kimi <laughs> arardın? Şey. Kesin sen beni arardın. Ben seni seçtim. Kesin beni arardın. <laughs> ben net Kemal'i arardım. Arkadaşların seni eğlenceli bence ya. Bence de eğlenceli. Ben de eğlenceli seçmiştim. Muhtaç birini gördün. Sen ne yapardın biliyor musun? Cebinde kalan neyse verirdin amına Evet verdim de çok da veriyorum bak arkadaşım da yanımda. Valla verirdin harbiden. Erik Dan'da kimin yerinde olmak isterdin? Kendini... Kendimiz. Kendimiz. Aynen Kendimiz ya. Ya kendimi gördüm, gördüm, sen daha töbe. evet. Bu süper güçlerden hangisine sahip olmak isterdin? Ben şey seçtim ya şekil değiştirmek. Şekil Senin yerine ha. geçerdim amına. Ayı olsaydın şey pardon hayvan olsaydın. At. At dedim at. ben ona. <laughs> Evet gelen sesi duyabiliyoruz. Seninleyken insanlar yerinde duramıyor ve enerjilerini oldukça yüksek tutuyorsun. Hayır. Seni daha fazla anlatmak isteriz fakat o kadar canlı ve sıcak bir insansın ki seni biz değil bu şarkı anlatsın. Bu... Buya bas. Ya baba biliyor musun? <laughs> ya baba siz süper seyiriz. Niye yiyin, Adamlar tanımış adamlar yemin ediyorum tanımış Ama fanım çıktılar ya Dur bakayım bak Dur random şöyle bir tıklayayım bakayım Kim çıkıyor şöyle random random tıklayacağım tamam mı Emre'ye bakalım mı 35'si diyelim dur bakalım Ağzı verim, veririm Zedius Sinirli görmezden ya yoluma devam ederim. <laughs> evet evet Emre Emre Emre. Görmezden. bir kilo almamak. Burada buna oğlum buna şey yok. Hayır yukarıdaki Zeusidius dediğin şey çıplak ol sandı. Tuttum oğlum tuttum işte bak. Ha buldun mu? Uncle hoş geldin. Umarım bize kızmamışsındır. Bizce kızmadın. <laughs> Çünkü sen iyi ve duygusal bir meleksin. Burcunu da getirdiği özelliklere bakılırsa oldukça duygusal bir insansın. Bu nedenle bize kızmaz güler geçersin diye düşünüyoruz. Bunlara ek olarak sen eğlenceli ve bir o kadar da anaç bir yapıya sahipsin. Genellikle bir grupta insanların çözemediği bir şey olduğunda Aynen öyle Çözüme ulaştıran ve olaylara duygusal olduğu kadar Mantığını da ön planda tutarak bakıyorsun Aramıza hoş geldin Uncle Bir yerde atılmış da kızmayız diye düşünürsün diyorsun ya Bu erik dalına komik şeyler yapan herkes Emre tarafından engelli Kızar kızar Ö Özelden sövüyor onları hatta Kızar vallahi kızar, kızar Çok kızar Kerimcan Durmaz peşimde demiş ve trend birdeymiş Bakalım efendim Ronaldo maçtaymış Niye dönmedi? Abi? 4K.